Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Derince Harikalar Sahilindeyiz.
Evet Azra'cığım, bugün Derince'de Harikalar Sahili'ndeyiz. Evet, neyin önündesin Azra'cığım? Ne o?
At.
Sen biliyor musun o ne olduğunu bunu? Hangi çizgi film kahramanı?
Cinderella mı?
Burada Harikalar Sahili'nde çizgi film kahramanlarından böyle bir park yapmışlar.
Cinderella. Ama bunun elbisesi mavi. Ama anne bunun ama anne bunun ama anne bunun elbisesi mavi, saçı da topuz değil mi?
Cinderella ve Balkabağı. Evet, öyle yapmışlar kızım.
Hadi gel evlenelim. Dıdıdım.
Öyle yapmışlar. Hadi bakalım. Atın üzerine.
Nasıl çıkacağım?
Mert'e bak.
Mert oğlum. Ters binmişsin Mert.
Baba. Baba.
Ters binmişsin.
Ben...
Mert. Sen ters binmişsin. Oraya bineceksin, evet. El salla. Bay bay yap oğlum. Bay bay. Mert, el sallar mısın? Bir öpücük at oğlum.
Arkadaşlar.
Mert. Aa, Ceyda şu an Cinderella'nın atına bindi.
Ben bunun yerine çıkabilir miyim anne?
Çaldım.
Taşır mı beni?
Ceyda'cığım, baloya Cinderella'dan önce sen mi gideceksin kızım?
Anne bu taşır mı beni?
Evet.
He?
Anne bu beni taşır mı?
Taşır taşır çık. Kızlar, Cinderella'dan önce baloya siz mi gideceksiniz yoksa?
Evet.
Hadi bakalım. O zaman, o zaman kaçırmayın bal kabağını. Hemen sen de atla Azra.
Evet benim evet.
Kızlar.
Çıktı.
Merhaba.
Merhaba.
Ay, siz nereye gidiyorsunuz bakayım böyle?
Vallahi.
Baloya mı yetişmeye çalışıyorsunuz?
Ama bu gitmiyor.
Evet.
Saat on iki olmadan önce dönün ama.
Anne.
Efendim?
Ama bu şapşik gitmiyor.
O sizi götürmüyor, Cinderella'yı götürüyor kızlar.
Biz de Cinderella'yız zaten.
Mert, sen kimsin? Yoksa sen prens misin?
Aa, kıya.
Kızlar, baloya gitmenize gerek kalmamış ki prens buraya gelmiş.
Tık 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 tık.
Mert, öpücük atar mısın oğlum? Pişt. Prens, öpücük atar mısın? Mert. Ay, bunlar baloya yetişmeye çalışıyorlar.
Mert arkadaşları öpücük at. Öpücük at.
Cinderella, Cinderella aşağıda kalmış kızlar.
Mert öpücük at.
O yetişemedi o. Biz yetiştik.
Siz mi gidiyorsunuz yoksa baloya?
O yetişemedi.
Evet. Uyuşuk o.
İyi, hadi bakalım.
Biz seriyiz.
Hadi bir bay bay yapın bakalım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kızlar, size baloda iyi eğlenceler. Hoşça kalın.
Anne bu Nasrettin Hoca. Anne. Anne.
Evet.
Nasrettin Hoca.
Nasrettin Hoca'yı bulduk. Merhaba Nasrettin Hoca. Evet.
Dur Nasrettin Hoca'nın yanına gideceğim.
Düşmeyesin Azra'cığım.
Hayır düşmem.
Anne gel.
<laughs> Evet, bak ileride Keloğlan var. Kızlar,
Anne buraya gel, kayıyoruz.
siz nereye çıktınız?
Anne gel kayıyoruz.
Kaydırak.
Orası çok yüksek. Hadi kayın bakalım.
Gel.
Geliyorum.
Anne dur.
Kız gel.
Dur anne gelmedi daha.
Merhaba Ceyda.
Merhaba.
Hadi kay bakalım. Oo!
Çok hızlı.
Sıra Azra'da. Merhaba Azra. Hadi kay bakalım Azra. Oo, süpersiniz.
Aa, yine elbiseli.
Bunun adı ne?
Onun adı herhalde Fred Çakmaktaş.
Freddy Çakmaktaş.
Burası takmak taş.
Diğeri de Barney Çakmaktaş'tı herhalde.
Var.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Var da takmak taş.
Bu kim?
Vilma Çakmaktaş.
Vilma.
Yanlış hatırlamıyorum inşallah. <laughs>
Şey var.
Evet.
Anne.
Çocukluğumuzun çizgi film kahramanları.
Anne gel.
Küçükken çok izlerdik. Taş Devri.
Anne gel.
Fred Çakmaktaş.
Gel. Gel anne. Anne gel.
Barney Moloztaş'tı galiba. Yanlış hatırlamıyorum inşallah. Hadi bakalım kızlar. Hadi bakalım kaydıraktan kayın. Bekliyorum sizi. Merhaba. Merhaba Azra. Hello.
Anne.
Merhaba Ceyda.
Bak.
<laughs> Merhaba Azra.
En güzel kaydırak.
Şu an dinozorun göbeğindesin Azra'cığım. Ne söylemek istersin?
Orada dili var.
<laughs> Evet.
Çok güzel.
Kuzey gidelim gel. Diline gidelim. Diline gidiyorum.
Hadi bakalım.
Dilindeyim.
Evet. Evet.
Burası neden böyle?
Kızlar.
Burası neresi?
Merhaba, el sallar mısınız? Burası da çok güzel bir yer. Bu
Orada botlar var.
Bir baba.
Kim baba?
Merhaba kızlar.
Allah düşüyordum.
Evinize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evinizin manzarası çok güzelmiş Ceyda'cığım.
Evet arkadaşlar, şimdi çok sevdiğimiz bir çizgi film kahramanının yanına gidiyoruz ama sürpriz olsun.
Hadi bakalım, kimmiş bu, çok merak ettim. Evet, şu an Şirinlere geldik ve yanlarında kötü adam Gargamel.
Şakacı Şirin.
Şakacı Şirin.
Baba sakızı senin de var.
Bu kim? Bunu biliyor musunuz kızlar?
Hayır.
Bakayım kaslı Şirin.
Pastacı.
Peki diğerlerini biliyor musunuz?
Aşçı Şirin.
Aşçı Şirin.
Bunu bilmiyorum. Bu da Gargamel.
Gargamel. Evet, bir Gargamel gibi durun bakalım Azra.
Kötü Gargamel.
Kötü adam Gargamel.
Şirinleri rahat bırakacaksın var ya. Şirinleri rahat bırakmazsan döverim seni.
<laughs> Evet, bu Şirin'i çok sevdim.
Ben bunu severim.
Ceyda, Şirin'in taklidini yap hadi kızım. Nasıl duruyor Şirin? Evet. Sen de dur Azra.
Ama
Yanında taklidini yap.
ben bundan daha güçlüyüm.
Nasıl duruyor? Evet. <laughs> Pastacı Şirin. Aşçı Şirin.
Sürpriz anne, şakacı.
Evet. Merhaba Pamuk Prenses. Nasılsın?
Selam.
Biz seni çok seviyoruz.
Ne
Ben
Azra, sen Pamuk Prenses'i seviyor musun kızım?
Evet.
Ben
Ceyda, sen seviyor musun?
Evet ama
Peki, peki yedi cüceleri seviyor musun?
Evet.
evet. Kuledeyim.
Merhaba Ceyda.
Merhaba.
Yukarıda havalar nasıl?
İyi, buradan kayıyorum.
Hadi kayın bakalım. Merhaba Azra.
Çok cüce.
Hızlı.
Hadi kay bakalım Azra.
Anne buradan.
Azra bu çok hızlı bu macera.
Şu an Azra da geliyor.
Süpersin Azra. Evet. Keloğlan, Azra, Keloğlan'ın annesi ve kızım, oğlum.
Bıdı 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 bıdı.
Mert merhaba.
Gidiyoruz. Dur. <laughs> Yürü yürü. Oo, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
<laughs> Mert çok eğleniyor. <laughs>
Aa, aa, aa. Hızlandı.
Bu parkı Mert çok sevdi Ceyda.